Bu sene Zabıta Teşkilatı'nın yüz seksen sekizinci yılı. Her yıl Eylül ayının ilk haftası olarak kutlanan Zabıta Haftası bu sene İnegöl'de de coşkuyla kutlandı. Belediye Başkan Yardımcısı Alper Taban ve Zabıta Amiri ile zabıta komiserlerinin katılımıyla gerçekleşen kutlamada belediye önünden Atatürk Bulvarı'nca Hükümet Konağı'na kadar esnaf ziyaret edildi.
Dersek anneni götürürsün değil mi?
Yürüyüşün ardından Kaymakam Ali Akça makamında ziyaret edildi. Ziyarette konuşan Belediye Başkan Yardımcısı Alper Taban, Türkiye'de Eylül'ün ilk haftası Zabıta Haftası olarak kutlanmaktadır. Bizler de İnegöl Zabıta Teşkilatı olarak kuruluşumuzun yüz seksen sekizinci yıl dönümünü bu hafta içerisinde kutluyoruz ifadelerini kullandı.
Türkiye'de Eylül haftası, Eylül'ün ilk haftası Zabıta Haftası olarak kutlanmaktadır. Ee, bizler de İnegöl Belediyesi Zabıta Teşkilatı olarak e, yüz seksen sekizinci kuruluş yıl dönümümüzü e, bu hafta içerisinde kutluyoruz. E, bir dizi etkinliklerde bulunuyoruz. E, buraya gelmeden önce e, Atatürk Bulvarı üzerindeki esnafımızı e, gezerek, ziyaret ederek kendilerine hem hayırlı işler diliyoruz hem de kendilerine birer karanfil takdim ediyoruz. E, şu anda e, da e, Sayın Kaymakamımızı e, ziyarete geldim.
Zabıta Teşkilatı'nın belediyenin cebri bir organı olduğunu belirten Kaymakam Ali Akça ise, Türkiye'de yönetim malumunuz olduğu üzere merkezi yönetim ve yerel yönetim olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Yerel yönetimlerde de en önemli unsur belediyelerimiz ve belediyelerimizin de en önemli icra organlarından birisi de Zabıta Teşkilatı'dır dedi.
Türkiye'de yönetim e, malumunuz olduğu üzere merkezi yönetim ve yerel yönetim olarak ikiye ayrılmakta ve yerel yönetiminde en önemli unsuru belediyelerimiz ve belediyelerimizin de en önemli icra organlarından bir tanesi de zabıta teşkilatıdır. Neticede bizler merkezi yönetimin temsilcisi olarak, yine arkadaşlarımız yerel yönetimlerin temsilcileri olarak hep vatandaşlarımızın huzuru, sıhhati, sağlığı için hareket etmekteyiz. Ve zabıta teşkilatındaki arkadaşlarımız aynı zamanda belediyenin cebri organlarıdır. Yani belediyenin almış olduğu kararların uygulanması noktasında bir direnç oluşursa belediyeler bu kararlarını zabıta teşkilatı marifetiyle yerine getirir. Yani bu anlamda değerlendirdiğimizde biraz görevleri de zordur.